dört yüz yirmi birinci sayfadaki doksan dokuzuncu tekerlemeye sessiz harfini de ekleyip satır başından sessizce saya saya başlayıp yazalım. Özgeciğim, fini kelimesi kaç hece?
İki.
Heceli kelime. Boşluk. Yine fini kelimesi iki hece demiştik. Boşluk. Özgeciğim, fincan kelimesi
İki.
iki heceli kelime. Satır başından Özgeciğim, seni kelimesi
İki.
heceli kelime. Boşluk. İdi kelimesi Özgeciğim
İki.
heceli kelime. Boşluk. Her bir heceyi farklı renkte yazalım ki heceler karışmasın. Özgeciğim, afacan kelimesi
Üç.
heceli kelime. Satır başından Özgeciğim, ufak kelimesi
İki.
heceli kelime. Boşluk.
Özgeciğim, tefek kelimesi
İki.
iki hecelik kelime. Boşluk. Özel isimler büyük harfle başlar. Büyük harfle başlayıp yazalım. Özgeciğim, bir can kelimesi kaç hece?
İki.
İki hecelik kelime. Noktalayıp bitirelim. Görselinden sesli harflerine odaklanıp okuyalım. Fini fini fincan, seni gidi afacan, ufak tefek bir can. Yazdığımızda okuyup dersimizi bitirelim. Fini fini fincan, seni gidi afacan, ufak tefek bir can. Hoşça kalın. Yüzüncü tekerleme sayfa dört yüz yirmi üçteyiz. Satır başından sessizce saya saya başlayıp yazalım.
Özgeciğim, fareli kelimesi kaç hece?
Üç.
Heceli kelime. Boşluk.
Üç.
Özgeciğim, köyde kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Satır başından. Özgeciğim, kaval kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, çalar kelimesi kaç hece?
İki.
Heceli kelime. Satır başından. Hem satır başı hem de özel isim olduğu için büyük harfle başladık. Özgeciğim, Fadime kelimesi kaç hece?
Üç.
Üç heceli kelime. Boşluk. Yine özel isim olduğu için büyük harfle başlayıp yazalım. Özgeciğim, Fatma kelimesi.
İki.
Evet, iki heceli kelime. Satır başından.
Özgecim, göbek kelimesi
İki.
iki heceli. Boşluk. Özgecim, atar kelimesi kaç hece?
İki.
Heceli kelime. Noktalayıp bitirelim. Görselinden sesli harflerine odaklanıp okuyalım. Fareli köyde kaval çalar. Fadime, Fatma, göbek atar. Yazdığımızı da okuyup dersimizi bitirelim. Okumadan önce peş peşe gelen iki isim olduğundan bu iki ismin hemen ortasına koymamız gereken işaret neydi? Özge, peş peşe gelince hangi işareti koymalıyız?
Virgül.
Evet, virgül de koyup hemen yazdığımızı okuyalım. Fareli köyde kaval çalar. Fadime, Fatma, göbek atar. Hoşça kalın.
yüz birinci tekerleme sayfa dört yüz yirmi beşteyiz. Satır başından büyük harfle başlayıp sessizce saya saya yazalım. Bu arada Özge'ye de soralım. Özgeciğim, çuf kelimesi kaç hece?
Bir.
Bir, bir hece. Boşluk. Yine çuf kelimesi. Özge kaç hece demişti?
Bir.
Bir heceli kelime. Boşluk. Eğer tereddüt ederseniz hece sayısını bulmak için sesli harfine bakın. Ne kadar sesli harf varsa o kadar hece var. Özge, tren kaç hece?
Bir.
Bravo Özge. Çünkü bir sesli harfi var. Bir heceli kelime. Satır başından. Özgeciğim, fırlar kelimesi
İki.
iki heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, gider kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Satır başından.
Özgeciğim, dumanı kelimesi kaç hece?
Üç hece.
Üç heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, tüter kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Satır başından. Özgeciğim, pöfürder kelimesi kaç hece?
Üç.
Heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, gider kelimesi kaç hece?
İki.
Heceli kelime. Noktalayıp bitirelim. Görselinden sesli harflerine odaklanıp okuyalım. Çuf çuf tren, fırlar gider, dumanı tüter, pöfürdер gider. Yazdığımızı da okuyup dersimizi bitirelim. Çuf çuf tren, fırlar gider, dumanı tüter, pöfürdер gider. Hoşça kalın.
yüz ikinci tekerleme, sayfa dört yüz yirmi yedideyiz. Satır başından büyük harfle başlayıp sessizce saya saya yazalım. Özgeciğim, fındık kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Özge, burada peş peşe kelimeler yazacağız. Sence hangi işaret gelmeli?
Virgül.
Virgül. Neden? Çünkü peş peşe kelimeler yazacağımız için virgül koyduk. Okurken de yarım nefes kadar duraksayıp okumalıyız.
Virgül.
Özgeciğim, fıstık kelimesi kaç hece?
İki.
İki heceli kelime. Satır başından Özgeciğim, kadifeli kelimesi kaç hece?
Dört.
Bravo Özge. Dört heceli kelime. Boşluk.
Özgeciğim, yastık kelimesi
İki.
heceli kelime. Satır başından. Özgeciğim, fincanı kelimesi
Üç.
heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, aldık kelimesi
İki.
heceli kelime. Satır başından. Burada yumuşak Z harfi sesli, ince sesli ile birleştiği için yumuşamış. Feleği Özgeciğim. Kaç hece?
Üç.
Heceli kelime. Boşluk. Özgeciğim, şaştık kelimesi
İki.
heceli kelime. Noktalayıp bitirelim. Görselinden sesli harflerine odaklanıp okuyalım. Fındık, Peş peşe kelimeler var Özge. Hangi işaret gelmeli?
Virgül.
Bravo Özge. Hemen virgül koyduk. Okurken yarım nefes kadar duraksayıp okumalıyız. Yeniden okuyorum. Fındık, fıstık, kadifeli yastık, fincanı aldık, feleği şaştık. Yazdığımızı da okuyup dersimizi bitirelim. Fındık, fıstık, kadifeli yastık, fincanı aldık, feleği şaştık. Hoşça kalın.